Erkek diyorum, kendine gurur yaptı. <laughs>
Aman tanrım git. Ananı
Gel bir gel, kenara gel gel. Bu kadar mı? Hepsi bu mu? Yat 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 yat.
Aşıklar kavuşması.
Kavuşturmayacağım sizi. Ciddi misin? Bas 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 bas.
Ne kadar dayanabilecek Alvaro Bautista?
Adıma sıçtım.
Sen motorcu olunca ben seni arkada bırakmam, söz.
Geliyor. İnanılmaz bir geçiş hamlesi daha. Toprak Razgatlıoğlu yarışın lideri.
Bana da çarpıyordu az önce. Aman aman, bizden uzak dur da ne halin varsa gör. Kardeşim iyi misin? Gideceksin motorunun yanına.
Abi yavaş, kendimi kötü hissediyorum ya.
<laughs> Kendini kötü hissediyormuş. <laughs> Darısı senin başına kardeşim.
Allah Allah neler yapıyor ya. Açtım elimi. Ya.
Bölerim ki, bölerim ki. <laughs> Böleyim mi, böleyim mi? <laughs>
Aşkım aramıza girdi ya. Yine sana ya.
Kavuşturmayacağım sizi.
Hadi gel.
Bölerim.
Kıvrıla kıvrıla yürüyor. O kadar balıkçı.
<laughs>
Aşıklar kavuşması.
Kavuşturmayacağım sizi. Ben varken kavuşamazsınız. Aslı nerede? Hadi yardır sen de. Bu kadar mı? Hepsi bu mu? Yat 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 yat. yüz on sekiz yapıyorsun şu an. yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz. Oha! Aslı yüz otuza çıktı. <laughs> Bas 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 bas. Hemen egzozu kapayalım.
Egzozun açık mı? Çevirme var çünkü ileride açık.
Ben kapattım. altıncı viteste geçtim. Kaç? elli beşte geçmişim. Güzel.
Yıldız egzozunu kapatacak Caner, bir saniye. <laughs>
Oğlum radarın önünde kapatmayın şunu ya.
Yok, burada kapatacağız.
<laughs> Şunlara bak ya. Radarın önünde yapıyorlar. Ah, motor bozuldu.
Aa, vites kırıldı. <laughs> Polisin önünde kapatsaydık keşke dümdüz ya.
<laughs>
Ayıp oldu böyle. <laughs>
Aynen. Bari yardım isteseydiniz. O şey yapardı, kapatıverirdi.
Ya abi bu egzoz nereden kapanıyor biliyor musunuz? <laughs>
Neyse bakayım ben de çevirme var mı önde.
Hadi gidelim. Devam et, bekleme yapma.
Ay ben senin var ya. Soldaki motora bakıyordum, o anda çukura girdim.
Ne kadar dayanabilecek Alvaro Bautista?
Adıma sıçtım.
Çok güzel bir atak Toprak. Atağını yapıyor ve geçiyor. Atağını yaptı, geçti. Geliyor. İnanılmaz bir geçiş hamlesi daha. Toprak Razgatlıoğlu yarışın lideri.
Onlar neciydi orada ya? Çok kötü yerdeler yalnız. Sağ ol kardeşim. İyiyim, sen nasılsın? Arabalara dikkat et. Ne oluyor lan? <laughs> Tipe bak tipe. O ne lan? Köpek nerede? Ha buradan, ben de buralara bakıyorum. <laughs> Isırmaz değil mi? <laughs> Tatlış seni. <laughs> Bağırıyor da. Çok tatlı ya. İsmi ne? İsmi? Mayıs. <laughs> Görüşürüz. Mayıs'mış adı. <laughs> Köpeğin sesini başta korna filan sandım ben ya. <laughs> O nasıl bir sestir öyle? Ama Mayıs deyince de ısırıyordu ha.
Bak bak hiç bakmadan nasıl çıktı yola ya. Bak ya. Bir insan bir yola bakar, yukarıdan gelen eden var mı? Herkesin A B S'si yok. Hadi biz neyse kurtarırız da. Motorcu sanki ya, girdiği yere bak. <laughs> Sıkıntılı. Bana da çarpıyordu az önce. Yola bakmadan fırladı. Belli. Hiç bakıyor mu bak. <laughs> Aman aman bizden uzak dur da ne halin varsa gör. Yanından geçerken tırsmadın değil hani ha. Aniden sol şeride geçer falan filan diye. <laughs> İki ya. Arkamdan geliyor bizim eleman. Neyse biz sağa geçeceğiz burada. Bizde bir işi yok. Eyvah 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 düştü.
Sağlıkçı olarak sana montaj
Kardeşim iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Birazcık otur bence.
Otur kenara biraz, otur dinlen bir. Kapat motoru. Sen gördün mü düştüğünü? Düştüğünü gördün mü?
Sonuna bakıyorum. Sağlıkçı olarak. Allah'ını seversen bak.
Ne?
Sonuna bakıyorum sağlıkçı olarak. Ben de bir işe yarar.
E git bak. <laughs>
Sağlıkçı olarak ilk defa bir şeyim işe yarayacak. Oha çok kötü oldu ya. İlk defa sağlıkçı olarak bir işe yarayacak.
İşe yarayacak ilk defa sağlıkçı olarak. <laughs>
Hadi git bak.
İyi atla, biz yerimize geçelim o zaman.
Sağlıkçı oluşuma bir işe yaramadı. Altıncı arası.
Gideceksin motorunun yanına.
İmdat, imdat.
Ezeceğim diye korkuyorum ya. <laughs>
Var ya az kaldı.
Ben geçiyorum oraya. Aha vurdu. Vurmadı mı? Körüye girdi. <laughs> Tüh, kaçırdım ya. Kavgam var. Yeni zincirimiz hazır. Geçmiş olsun. Abla ben bir geçsem ya. Pardon, bir geçebilir miyim? Teşekkürler. Ne güzel lan. <laughs> Manzara perfect. C G ile uçak indirme manzarası. <laughs> Gayet güzel bence ya. Gün batımı bile daha ne olsun yani. Ben bunu paylaşırım aga günlük olaylarda. <laughs> İndirdik uçağımızı da. Hayırlısıyla. Geçelim sıradaki kesidimize.
Erkek diyorum, kendine gurur yaptı. <laughs> Çevirme var mı? Yok galiba, değil mi? Yok. Bassın gitsin o da ya.
Dur yapacağım diye kızı arkada bıraktı geri zekalı.
Ciddi misin? <laughs> Yok artık ya. Eyvallah. Sen motorcu olunca ben seni arkada bırakmam, söz. <laughs>
Aman tanrım git. Ananı s**.
Gel sen gel. Gel bir gel, kenara gel gel. Neyse siktir et.
Gelmiyor da ben onu yarın görürsem var ya.
<laughs>
Seni belki bir akşam var ya. Yemin ederim ki
Yaparsın bilirim. Bitti bitti. Kapat.
Ne demek serseri? Başıboş, aklına eseni yapan, istediği yere giden, kimseye bağlanmayan demek. Sen de ben de serseriyiz. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadı.